Ben fıkhi açıdan hayvan deneylerinin değerlendirmesi üzerinde duracağım. Aslında vejetaryen olmamıza gerek yok. <laughs> O noktadan biraz konuyu da ele almak istiyorum. Çok önemli, kıymetli sunumlar dinledik. Hakikaten İslam'ın da çok önem verdiği noktalar üzerinde duruldu. Ben biraz daha hem İslam'ın nasıl yaklaştığını hayvanlara biraz bu açıdan meseleyi ele alacağım. Ama daha da özelinde hayvan deneylerinin fıkhi açıdan nasıl değerlendirilmesi gerek, nasıl değerlendirildiği üzerine duracağım. Tabii bunu fıkhi açıdan ele almadan önce şu soruyu sordum. Genel olarak İslam'a göre hayvanların kullanım alanları nelerdir? Yani hangi alanlardan biz istifade edebiliriz, hangi alanlardan istifade edemeyiz ve bunun için çizilen sınırlar nelerdir? Yani insanların istifade edebilmesi için çizilen sınır, çerçeve nedir? Bu konunun üzerinde duracağım. Kısa bir tarihsel arka planım var. Sonra istifade alanları genel olarak, daha sonra da bir sonraki aşama olarak deneylerde kullanım üzerinde duracağım. Aslında fıkıh kitaplarında ilk dönemlerden itibaren hayvanlara hem hayvanların zekat olarak kullanılması, istifade edilmesi, çeşitli alanlarda istifade edilmesinden bahsedilmiş, hem de hayvanlara nasıl muamele edilmesi gerektiğinden, bir bakıma hayvan haklarından, özellikle hadisler, hadis kitaplarında çok zengin bir literatür görüyoruz bu konuda. Ama bu eserlerde çok dağınık bir şekilde belki yer alıyor ya da başlık altında hayvanları müstakil olarak hayvanlara dair eserlerin de İslam tarihinde yazıldığını görüyoruz. Bu eserlerden en önemlisi Cahız'ın eseri El Hayvan adlı kitabında hayvanlara dair hem hayvanları listelediği gibi hem de önemli bilgiler veriyor. Bunun dışında Biruni'nin Et-Saydele Fi't Tıbb adlı eseri var. Oldukça önemli bir eser. Bu eserinde hem tıp alanında daha çok hayvanların kullanılmasından bahsediyor. Belki biraz daha bizim konumuza yakın meselelerden bahsediyor. Son olarak da belki hayvanların organlarının kullanılması, hayvanların kullanılması konusunda bu konuda düşünen, önemli yazıları olan, daha doğrusu eserinde bahseden kişi olarak Ebu Bekir el-Baytar'ı ifade etmek gerekir, zikretmek lazım. Kamilü Şinateyn adlı eseri yine bu konuda önemli bilgiler verir. Öncelikle ben aslında şunu zihinlerde netleştirmek istiyorum. Yani hayvanlardan istifade edebilmemiz mümkün mü ve biz bu anlamda İslam ilk başta genel çerçeve olarak, genel kaide olarak nasıl yaklaşır? Burada biz birçok ayette aslında hayvanlardan bahsediyor ama iki tane ayet çok önemli ve hayvanlara karşı olan bakış açımızı belki bu noktada istifade edip edemeyeceğimizi bize önemli bir şekilde ifade eden ayet iki tane. Müminin Suresi 79. ayet ve Nahl Suresi 5. ayet.
Her iki ayette de sizin için hayvanları yaratan Allah'tır ifadesi geçiyor. Halaka lekum ifadesi burada önemli. Yani hayvanların insanların istifadesi için yaratıldığı ayet-i kerimede bize genel bir çerçeve olarak sunulmuş. Peki bu istifade hangi alanlarda olabilir? Yani istifade derken hayvanlar, insanların istifadesine sunuldu derken istenildiğimiz şekilde mi? Yani insanın canının istediği şekilde bir istifade mi, yoksa bunun sınırları çizilmiş mi? Bu sorunun biraz daha ayrıntısına gelmek istiyorum. İlk başta aslında istifade derken hepimizin de üzerinde konuştuğu, zaten hocamız şekil olarak da gösterdi. Etinden yararlanma, yani vaka olarak da bu şekilde. Etinden yararlanma konusunda fıkıhta iki temel kaide var ve iki temel ayrım var. Karada yaşayan hayvanlar, suda yaşayan hayvanlar. Karada yaşayan hayvanlarda belli istisnalar dışında aslında helal çerçeve geniş ama yırtıcı hayvanlar, domuz gibi bazı hayvanlar istisna ve burada haram kılınmış. Suda yaşayan hayvanlar konusunda da sabah üzerinde denildi ama bir şeyi düzeltmek istiyorum. Sadece suda yaşayan hayvanlar içerisinde balık etinin helal olduğunu söyleyen Hanefi mezhebi, diğer mezhep bu konuda daha geniş bir çerçevede. Özellikle Maliki mezhebine göre sudaki bütün birçok canlı sadece çok sınırlı sayıda istisna dışında helal. Yine istifade alanlardan bir tanesi sütünden yararlanma, yumurtasından, derisinden, tüyünden, yününden yararlanma. Burada özellikle fıkıh açısından derisinden, tüyünden yararlanma konusu eti yenen ve yenmeyen hayvanlar açısından iki kısma ayrılıyor ve eti yenmeyen hayvanlarda tabaklanma denilen bir işlemin gerekli olduğu üzerinde duruluyor. Bunları neden özellikle vurguluyorum? Çünkü İslam'da çeşitli alanlarda istifade edilebileceğinin hem tartışıldığı hem de caiz, ittifakla caiz olduğunun görülmesi için bu kısımları ele aldım. Tabii bu istifadede dikkat edilmesi gereken noktalar var. Dediğim gibi burada insanlara tamamen geniş bir şey sağlanmamış, istenildiği gibi hareket etme özgürlüğü sağlanmamış aslında. Hayvanların da burada hakları bir bakıma istifade ederken gözetilmesi gerektiği üzerinde durulmuş. Mesela yine istifade etme alanlarından bir tanesi binme ve yük taşıma. Burada binmede kullanılabilir ki ayette de ifade ediyor ama Peygamber Efendimizin vurguladığı bir husus var. İstifade edebilirsin ancak bunun sınırının belirli olması lazım. Mesela bir seferinde Peygamber Efendimiz binek üzerinde konuşan iki sahabeyi görünce uyarıyor. Bunun sebebi de şu, hayvanlar sizi istediğiniz yere götürülmesi için Allah yarattı. Üzerinde sohbet etmeniz için değil. Yani hayvan üzerinde uzun süre sohbet eden sahabeleri uyarması burada aslında amacı dışında kullanıldığında uyarıldığını, Peygamber Efendimizin uyardığını bize göstermiş oluyor.
Yük taşımada kullanma, bu noktada insanlar hayvanlardan istifade edebilir. Yani bütün hepsini ben taşıyayım yorulmasın gibi bir düşüncenin dışında belki Nasrettin Hoca'nın hikayesini hatırlarsınız. O da eleştirilir aslında. Ama burada söylenmesi gereken şu, yük taşımada yapılması gereken nokta gücünün üstünde çalıştırmamak. Peygamber Efendimiz bir seferinde bir devenin yanına gidiyor ve şunu söylüyor. Bu devenin sahibi kim? Sahibine çağrıldığında Efendimiz diyor ki bu hayvanı hem aç bırakmışsın, bana şikayette bulundu, hem aç bırakmışsın hem de gücünün üstünde çalıştırıyor musun? Ve Efendimizin orada söylediği hadis çok önemli ve söylediği söz çok önemli kanaatimce. Yeryüzündekiler konusunda, yani bu dili olmayan canlılar konusunda Allah'tan korkun. Yeryüzündekilere merhamet edin ki Allah da size merhamet etsin. Önemli bir nokta. Diğeri avcı olarak kullanma, yine istifade edebilecek alanlardan bir tanesi. Aynı şekilde av olarak aslında av da yine sabahki üzerinde duruldu, üzerinde tekrar durmak istiyorum. Avlanma da İslam hukukuna göre helaldir ancak bir sebep, yani bir sebep çerçevesinde olması lazım. Bir beslenme ihtiyacı çerçevesinde olması gerekir. Keyfi bir sebeple değil. Diğer sebep yarışta kullanmak. Burada hayvanları yarıştırmaktan kastetmiyorum ama Peygamber Efendimizin de mesela devesinin yarıştığını, bu arada hocam Peygamber Efendimiz de devesinin isimlerini, bütün hayvanların isim verip ismiyle hitap edermiş. Yani burada devesinin mesela yarıştırdığını biliyoruz. Bu anlamda yarışta kullanılması da yine izin verilen alanlardan. Peki şimdi sorumuza geliyorum. Peki deneylerde kullanılabilir mi? Burada aslında genel çerçeve bize şunu göstermiş oldu. Hayvanları biz istifade etmemiz dinen caiz. İslam buna belli şartları gözeterek caiz olduğunu göstermiş oldum. Deneylerde kullanmada ise daha sistematik olması açısından ben iki kısma ayırdım. Bir, hayvanların ölümüne neden olan deneyler. Aslında bütün deneylerde hayvanların sonuç itibariyle ölümüne neden oluyor. Ama hayvanlara yapılan eziyetlerden önce sorulması gereken soru, bütün deney hayvanları ölümle sonuçlanıyor ama ondan önce şu soruyu sormak lazım. Hayvanların ölümüne neden olma gerekçelerinden hangisi İslami açıdan gerekçe olarak kabul ediliyor? Yani hangileri kabul edilebilir gerekçe, hangileri kabul edilemez bir gerekçe? 5 temel gerekçe gördüm fıkıh kitaplarında üzerinde durulan şu gerekçeler çerçevesinde hayvanların öldürülebileceğine dair. Bunlardan en temeli zararından korunmak.
Tabii öldürme gerekçeleri, bu soruyu şöyle sormamın sebebi de şu kaide. Aslında temel prensip olarak hayvanlara herhangi bir şekilde zarar vermemek esastır İslam hukukunda. Çünkü Peygamber Efendimizin hadisinden de hareketle sabah da bahsedildi. Bir kuşun gereksiz yere öldürüldüğünde kıyamette hesap soracağını ifade etti Sara Hanım. Aynı şekilde bu hadisten hareketle Ensari, önemli Şafii alimlerden şunu diyor. Hiçbir sebep olmadan herhangi bir zevkine ya da herhangi bir ciddi bir anlamda bir fayda elde etmeden hayvanların öldürülmesi haramdır, caiz değildir diyor. Yani bir sebebin olması, daha doğru ifade etmek gerekirse bir sebep çerçevesinde olması gerekir ifade ediyor. Yine Peygamber Efendimiz bir hayvanın şikayetçi olmasından bahsediyor ve lem yaktulni limenfaatin ifadesinde şikayetçi olma sebebini söylüyor. Yani bir sebep olmadan bunu yapamayız. Peki bu sebeplerden bir tanesi nelerdi dedim? Zararından korunma. Yine hadislerden hareketle bunu ifade edeceğim. Peygamber Efendimiz akrep, yılan gibi hayvanların zarar vermesinden endişe edildiğinde öldürülebileceğini ifade ediyor. Aynı şekilde bu hadisten hareketle fukaha da zararlı hayvanların öldürülebileceğine hükmetmişlerdir. İkincisi fayda ve ihtiyaç. Burada herhangi bir ihtiyaçtan dolayı çeşitli bahsettim işte etinden yararlanma gibi. Bu ihtiyaçtan dolayı hayvanların istifade edilebileceğinin üzerinde durdum zaten. Diğer belki en önemli konulardan bir tanesi ibadet olarak bizde kurban bir ibadettir. Yani kurb kelimesi Allah'a yakınlaşmayı ifade eder. Aslında bu bir aracı olarak görülür Allah'a yakınlaşmanın. Yine belki bu üç sebep aslında üç aşağı beş yukarı herkesin tahmin ettiği sebepler. Ama bunun dışında iki sebep var ki fıkıhta tartışılan ve bu noktada bize deneyler konusunda da veri verebilecek tartışmalar olarak gördüm. Önemli tartışmalar kanaatimce. Düşmanın faydalanmaması için hayvan öldürülebilir mi, öldürülemez mi? Bu tartışmanın özeti şu. Müslümanlar başka bir ülkeyi fethetmeye gittiklerinde burada yapılan savaş sonucunda orada ganimet olarak elde edilen hayvanlar kendi ülkelerine, yani Müslüman ülkeye gönderilmediği takdirde o hayvanlar orada öldürülebilir mi, öldürülemez mi sorusu. Yani o hayvanları götürme imkanımız yok. Ama orada da bırakamayız çünkü ganimet olarak aldık ve asıl amaç, savaşın asıl amacı düşmanı zayıflatmaksa bu ganimet olarak aldıklarımızı onlara geri bırakarak aslında Bir bakıma onları fayda sağlamış oluyoruz. Yani savaşın anlamı gerçekleşmemiş oluyor. Bu anlamda bu tartışmada Hanefi mezhebine göre hayvanların, yani ganimet olarak elde edilen hayvanların düşmanın faydalanmaması, burada yine bir maslahatın olduğunu ifade ederek faydalanmaması için öldürebileceğini üzerinde duruyorlar. Hanefilerin burada en önemli dayanakları işte burada bir menfaatin söz konusu olduğu, o da düşmanı zayıflatmak amaçla zaten savaşın yapıldığı, bu da hayvanların orada bırakılmasında düşmanı zayıflatmayacağı, aksine güçlendireceği ifade ediliyor. Ama Şafii mezhebi bu noktada daha titiz yaklaşarak şu şekilde ifade ediyor. Daha doğrusu daha hayvan haklarına belki savunan yaklaşımları ifade ederek şunu söylüyor: Şafii mezhebine göre böyle bir durumda hayvanların öldürülmesi caiz değildir. Hayvanların orada bırakılması gerekir. Her ne kadar yine Hanefilerin delillerini de ele alarak burada hayvanları aslında orada bırakarak düşmanlar güçlendirilmiş oluyor sorusuna şu şekilde cevap veriyorlar. Eğer burada amaç düşmanı zayıflatmak ise hayvanlarını öldürerek, çocuklarını öldürerek düşmanı daha çok zayıflatılabilir. Ama burada İslam'ın kesin bir yasağı vardır. Hiçbir şekilde çocuklara siz zarar veremezsiniz. Düşmanı bu şekilde zayıflatamazsanız, böyle bir yasak varsa aynı şekilde hayvanlarını öldürerek de zayıflatmak doğru bir çıkarım değildir ifade ediyorlar. Yine Maverdi'nin bu noktada bu tartışmayı ele alırken söylediği önemli bir husus var. Diyor ki hayvanların iki tane dokunulmazlığı vardır. Biri sahipleri açısından, diğeri de yaratıcıları açısından. Kanaatimce enteresan bir yaklaşım. Şöyle ifade ediyor, güzel bir yaklaşımda buldum. Yaratıcıları açısından ve sahipleri açısından, yani siz başkasının eşyasına ya da başkasının hayvanına dokunamazsınız çünkü sahiplidir. Ama kafirlerin bu özellikle savaş durumunda düşündüğümüzde hayvanlarına dokunabilirsiniz. Çünkü zaten savaşa girerek kendi canını nasıl mübah hale getirdiği gibi aynı şekilde hayvanlarına da dokunabilme hakkını size veriyor. Çünkü savaşa girerek buna sebep oluyor. Ama Maverdi diyor ki her ne kadar sahipleri açısından bu hakları korunmazlık, daha doğrusu dokunulmazlıkları ortadan kalksa bile ancak yaratıcıları açısından dokunulmazlıkları hala bakidir. Bu anlamda hayvanlar öldürülemez ki bu sebepledir ki bir insan benim hayvanım istediğim gibi davranabilirim diyebilir mi? Hayır, diyemez çünkü onun üzerinde hakkı vardır. Bir sahibinin üzerinde hakkı vardır. Mesela yeme içmesini temin etmesi gerekir. Eğer bir hayvanı sahipleniyorsanız onu asla aç bırakamazsınız. Yeme içmesi olsun ya da ona hani, rahat et, daha doğrusu ona tabiatına uygun bir şekilde beslemek.
Biraz daha ileriye gidecek olursak, peki ilaç ve başka bir sebepten dolayı hayvanlar kullanılabilir mi, öldürülebilir mi? Burada fukahanın çoğunlukla yaklaşımı aslında caiz olduğuna dair. Burada önemli bir vurgu yapmam gerekiyor. Burada fukahanın caiz olarak görmesinin nedeni insanlara olan menfaatinden dolayı. Mesela bu oturumun başında Seyit Hocamız bahsetti aslında ne derecede istifade edildiğine dönemi. Yani hayvanlara olan deneyleri tek başına değerlendirmekten öte insanlara olan faydasının da birlikte değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ki zaten fukaha da bu noktadan hareket ederek aslında insanların menfaatine olduğu için burada insanlara sağlanacak maslahattan dolayı kullanılabileceğini ifade ettiklerini görüyoruz. Peki ölümle sonuçlanmasa da aslında ya da diyelim ki herhangi bir psikoloji deneylerinde belli bir süreci gözetme söz konusu. Burada nelere dikkat edilmesi gerekir ya da İslam'ın çizdiği çerçeve ne şekildedir? Öncelikle birinci belki sabahki oturumlarda üzerinde durdu. Ben biraz maddeler halinde ifade edeceğim. Bunlardan bir tanesi kötü söz söylememek. Muamelede esas görülen yerlerden bir tanesi. Peygamber Efendimiz bir gün bir sefer esnasında devesine lanet okuyan bir kadını çağırıp uyarıyor. Neden devene lanet okudun diyor. Ve işin önemli tarafı Efendimiz o hayvanın salıvermesini istiyor. Diyor ki hayvanlarınıza lanet okumayın, böyle bir durumda o hayvanları salıverin ifade ediyor. Fukahaya göre de lanet okunan bir hayvanın salıverilmesi gerekir. Diğeri gücünün üstünde çalıştırılmaması gerekir. Yani kapasitesi neyse ona uygun bir şekilde çalıştırılması lazım. Zaten yaratılan her şeyin yaratılışına uygun bir şekilde çalıştırma, ona uygun bir şekilde muamele etmek İslam'ın genel olarak kaidesi. Yine sabah bahsedildi, Hüseyin hocamız bahsetti. Hedef yapılmaması, canlı bir tavuğun hedef yapıldığında Efendimiz bunu uyarıyor. Diğer canlı hayvandan parça koparılmaması gerektiğini ve bu hayvanın koparılan parçanın yenilmesinin haram olduğunu, hayvana vurulmaması gerektiğini, hayvanın damgalanmaması gerektiğini yine hadislerden çıkartılan kaidelerden olarak söyleyebilirim. Ancak damgalama konusunda tabii şöyle bir ayrım var. Mesela özellikle zekat olarak seçilen hayvanlara işaretlendiğini biliyoruz. Bu noktada fukaha şunu söylemiş, bir sebebe binaen mesela işte hayvanların ayrışması için bir sebebe binaen damgalanması caizdir. Ama sebepsiz yere bunu yapmak doğru değildir, mekruhtur. Bu damgalamanın da yüzü dışında bir yere yapılması gerekir. Yani mesela kuyruğu, kulağı şeklinde ifade etmişler.
Yavrularının annelerinden ayrılmaması gerekir. Mesela yine fukahanın üzerinde durduğu bir nokta, eğer süt emerken annesinden ayırmak ya da kesmek ya da zekat olarak vermek mekruhtur olarak ifade ediyorlar. İşkence amaçlı kullanılmaması gerektiği yine üzerinde durulan noktalardan bir tanesi. Yani kısaca toparlayacak olursak aslında hayvanlara deneyde kullanılırken kullanılmasının caiz olduğunu ama ancak bu kullanımda dikkat edilmesi gereken noktaların bulunduğunu söylemem gerekir. Ve burada bu maddeler halinde belki sıralayacak olursak bütün sunumun özeti bir şeklinde de olabilir. Hayvanlara iyi davranılması gerekir ve bu deneyin tıp dünyası için faydalı ve gerekli olması gerekir. Aynı şekilde deneylerin hayvanlar kullanılmadan gerçekleştirilmesinin mümkün olmaması, yani başka bir alternatifin olmaması. Burada eğer cansız bir varlık mesela yapay organlar söz konusu olabilir. Eğer söz konusuysa, yapılabilecekse, bundan da aynı verim elde edilebilecekse o zaman yapılması gereken yapay organların ya da hayvanlar dışındaki varlıkların kullanılması. Diğer varlıkların tabii bunun bilimsel açıdan yetkinliğinin aynı derecede olduğunu varsayarak söylüyorum bunu. Yapay organlar üzerinde deneme imkanı söz konusu olduğunda bunlar tercih edilmeli. Bir ihtiyacın bulunması lazım. Keyfi sebeplerle yapılmamalı. Belki kozmetiği de tabii tartışmalı. Ben de Hakan Hocama katılıyorum aslında, tartışmalı bir tarafı var. Ama yine diğer sebep bilimsel açıdan çok daha uzak noktalarda olduğunu söyleyebiliriz. Diğeri deney için en az hayvan sayısı kullanılmalı ve hayvanlara zarar verilmemeli, acı çekmesine özellikle dikkat edilmeli. Burada mesela Peygamber Efendimiz hayvanı keserken bile işte okunması gereken duadan nasıl kesilmesi gerektiğinden ifade ederken aslında hayvana yapılan bir muamelede olabildiğince hassas davranılması gerektiğinin üzerinde durmuş oluyor ve bu anlamda bize örneklik teşkil ediyor. 3R kuralını üzerinde çokça duruldu aslında, üstüne 5R'den de ifade edildi. Ben bu 3R kuralından ziyade aslında İslam için önemli olan ve belki etik kurullar için de kanaatimce motto belki olabilecek şekilde iki kaideden bahsetmek istiyorum. Belki bu anlamda hayvan deneylerinde de bu önemli bir kaide olmalı. Birincisi, zaruret miktarınca takdir olunur. Bu ne demek? Zaruret miktarınca takdir olunur demek şunu ifade ediyor. Yani bir işlemi yaptığınızda o işlem için asgari düzeydeki şeyleri kullanmanız lazım. Mesela açlıktan ölmek üzere olan bir kimse haram bir şey yiyebilir, evet. Ama asgari düzeyde ölmeyecek kadar yemesi lazım. Karnını tamamen doyurması bu anlamda caiz değildir. İşte hayvan deneylerinde de ben bu açıdan yaklaşıyorum. Hayvanlar kullanılabilir ama asgari düzeyde çünkü kullanılması gerekir. Çünkü zaruret miktarınca takdir olunur.
Yine zarar-ı eşed, zarar-ı ehaf ile izale olunur kaidesi. Bu kaide de şunu ifade ediyor. Aslında hayvanlara zarar vermemek esastır İslam'ın genel kaidesi açısından düşündüğümüzde. Bir canlıya, hayvanlara bakın, bir canlıya zarar vermemek gerekir. Ancak bu canlıya zarar vermemenin sınırı başka bir canlıya zarar dokunduğunda daha az zararlı olanı tercih etmek esastır. Yani burada da ilk Seyit Hocamızın slaytlarında gördüğünüz mesela su çiçeğinden ölen insanların, yani burada insanlara verilecek göreceği zararları önlemek amacıyla zararı ehaf dediğimiz daha az zararı tercih etmek tercih edilmesi gereken noktadır diyorum. Son olarak söyleyeceklerim yani İslam hukukuna göre aslında caiz, tabii bu noktaların üzerinde durmak şartıyla diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.